Bu kadar zamandır niye anlatmıyorsun sen bana bunu?
Oğlum dedim ya işte. Yani bütün bunlarla senin canını da sıkmak istemiyorum ben.
Olur mu hiç öyle şey? Gerçi benim de hatam var tabii. Hayır, görüyorsun babanın canının sıkkın olduğunu, git bir sor. Ne derdin var baba de. Yok yok, ben kendi dertlerime takmışım kafayı tabii. Ne çevremdekilerin derdini görüyorum, ne ailemin derdini görüyorum. Hepsini unutmuşum.
Ee, aşk insanın gözünü nasıl kör ediyormuş sen de öğrendin mi şimdi o? Hı?
Tamam, aşk insanın gözünü kör ediyor da şu körlüğü biraz kaldırabilsek mi?
Hı.
Ha? Yani en azından ailemizin derdini görsek, çevremizdekilerin derdini görsek.
İşte o işler öyle olmuyor işte o.
Neden olmuyor?
Çünkü körlük azalırsa sevgi de azalır. Aşk tamamen kör eder.
Tamam da baba. Yani biz karanlık bir odaya bile girdiğimizde önümüzü görebilmek için, doğru yolu bulabilmek için elimize bir fener alıyoruz.
Hı.
Almıyor muyuz?
Oğlum kör eline bin tane fener alsa ne olur? Ha? Adam kör zaten.
<laughs> Ama yanılıyorsun. Aşkın gözü kör diyen, kulağı sağır diyenlerin hepsi yanılıyor. Bence gerçek aşk insana doğru, doğru yolu göstermeli. <laughs> İnsana doğru söz ettirmeli. Anladın mı?
Evet, evet. Şimdi duyduk, gördük. Birebir şahit olduk.
Aynen öyle.
Doğulu.
Hanımım, gününüz nasıl geçti?
Uzun zamandır evden çıkmadığım için sana söylemiştim ama bana da çok tuhaf geldi. Sanki dünyam bu konakmış, bu mahalleymiş de dışarıda başka bir hayat yok sanıyordum. Ancak insanların faydalandıkları bir sürü ürünün olduğu ama insanların memnun kalmadığı, yetinmediği bir dünyada yaşıyoruz artık emektar.
E, neden memnun olmuyorlar hanımım?
Açgözlülükleri yüzünden. Açgözlülük mutsuzluğun birinci nedenidir. Belki daha çok şeye sahip olacaklar ama inan hiç mutlu olmayacaklar.
Acı ama gerçek.
Yani düşününce ben de böyle bir dünyayı bilmiyorum, tanımıyorum.
E, o zaman Halil'e söyleyelim, bir günde alıp seni gezdirsin. Sen de yıllardır nasıl bir kapalı fanusun içinde yaşadığımızı öğren.
Hanımım öyle bir anlattınız ki bir yanım git diyor, bir yanım da kal diyor.
Ne güzel söyledin emektar. Ben de aynı böyle düşünüyorum. Bir yandan daha çok tanımak istiyorum. Bir yandan da senin hayalindeki dünya daha güzel. Otur oturduğun yerde. Hayallerini yıkma Münevver diyorum. Her şeyin hayali gerçeğinden daha güzel. Yoksa zaten hayallerle avunmak yerine gerçeklere koşardık. Neyse, ben diyeceğimi dedim. Eğer bir gün sen de gezmek, görmek istersen bana söyle emektar.
Teşekkür ederim hanımım.
Yürü. Hadi geç.
Dur, dur, dur. Doğru, doğru anahtar. Ulan, ulan kapının delikleri neden bu kadar <laughs> küçük ya? Kocaman kapı yapıyorlar, küçücük delik yapıyorlar arkadaş.
Yok. Yok oğlum öyle değil. Oğlum tamam sen yapamayacaksın. Dur ver anahtarı bana. Dur dur.
Baba bir dur, bir ne güzel açıyordum işte ya.
Gördük gördük ver şunu bana. Geç şöyle. Ben eski toprağım ben hallederim. Bak şimdi. Bak şimdi kapı nasıl açılıyormuş öğren.
Hadi bakalım.
Bak şimdi böyle.
Doğulu yolda.
<laughs> Doğru değil mi? <laughs> Doğru değil mi? Bak şimdi. Tecrübe konuşuyor izle oğlum. Şimdi böyle. <laughs>
Baba dur.
Tamam. <laughs> Aslan oğlum benim. Gel bebeğim.
Oh.
Oh. <laughs> Tamam. Aa, o uyumuş mudur ki?
Uyumamış.
Hmm.
Allah sizi bildiği gibi yapsın. Geçin içeri hadi geçin. Şimdi mahalleli toptan uyanacak.
Geçelim oğlum içeri. Yoksa Ayfer Hanım'ı kızdırmaya gelmedik. <laughs> Tamam Ayfer ben iyiyim. Gel. Gel. Dikkat et. <laughs> Gel bakalım.
Aa, bu ses ne ya? Ne oluyor?
Şş, kızım sessiz ol. Anneni uyandıracaksın ya.
Aa, pes artık Halil. İnsan karısını bir görür değil mi?
Aa, Ayfer gel sana bir sarılayım. Gel.
Anne, abimle babama ne olmuş böyle?
Kızım görmüyor musun? Kafayı çekmişler sarhoş ikisi de.
Aşk olsun anneciğim. Hiç ben hiç öyle bir şey yaptım mı ben?
Hele ben Ayfer ben hayatta sarhoş olmam.
Aa, hiç sarhoş olur musun Halil'ciğim? Hayatta sarhoş olmazsın.
Ay ben bir komedi filminin içindeyim sanki ya. <laughs>
Kızım o zaman çık şu komedi filminin içinden de al abinle babanı salona götür. Belki filmin devamı salonda olacak. Ben de gideyim şunlara kahve yapayım da ayılsınlar azıcık.
Baş üstüne komutanım.
Hanımefendi ben bir tane ice smoke alabilir miyim?
Ay tüh ya, çocuğum yeni bitti. İstersen kafanıza terlik alabilirsiniz ha. Sütlü mü olsun sütsüz mü?